Ne o?
Okul dosyası.
Bu senin dosyandan var ama. Dosyan var. Sen ne bakıyorsun?
Makas bakıyorum.
Ya benim makasım var.
Pembe mi bakıyorsun Devran Onur?
Yo, elim geldi.
Onur nereye gitti?
Bilmiyorum, Onur kırtasiyede yine kayboldu değil mi?
Anne.
Ne aldın?
Efendim?
Okuma bakayım.
Açık mavi
Devran'a
Devran için.
makas.
bir şey aldık böyle. Sayıları, harfleri çalışsın diye.
Açık mavi makas.
Tamam, çok güzel.
Böyle.
Bak kılıç almış gelmiş.
Lütfen baba.
Kılıca izin vermiyorum.
Ne?
Hayır.
Açık mavi makas.
Hayır, kılıç alamam.
Ama istiyorum.
Olmaz.
İstiyorum.
Hayır.
İstiyorum.
Dur bir saniye bakayım.
Gitme. Gitme.
Hayır.
İstiyorum ama.
Başka bir şey bak.
Onur keseceğim. Gitme.
Şu kitap defterlere bakacağım ben şimdi.
Ama çok istiyorum. Çünkü kırılmıştı. Ben ona verdim.
Ne istiyorsun?
Kalem tıraş.
Kalem tıraş.
Nerede kalem tıraşlar?
Gel.
Alabilirsin. Sığmaz o.
Burada bir sürü kalem tıraşlar var bak. Şunlar da, aa takım var bak. Beşiktaş'ın var bak.
Beşiktaşlı.
Şunu alamıyorum bak, sen çeksene.
Ben de. Çok bu da bir yine minnacık.
Nasıl? Güzel değil mi? Beğenmedin mi?
Yine minnacık.
Başka var mı? Başka var mı?
Şöyle al istersen.
Bunlardan alsam. Abi büyük var.
Sen de seç bak, Beşiktaş'ın da var Onur, gördün mü?
Kalem, kalemlik aldın mı?
Beşiktaş'ın kalem tıraşı var.
Almadım.
Kimse almadı ya küçük diye. Küçük mü bu?
Sen şu çiftlilerden alman lazım.
Yo, bakayım.
Bunlardan mı?
Çift uçlu.
Gayet de güzel.
Ben şunu
Bak şöyle çift uçlu alman lazım. İki tane. Bu çok büyük bak.
bir bakayım.
Kalemliğine sığmaz.
Acaba ne adı?
<laughs> Ne buldun?
Ya da karıncaya bakıyoruz.
Yerde karıncalara mı bakıyorsun? Bak bakalım.
Çöp. Anne.
Devran şunu alayım mı? Yeşili.
Anne nereden aldın onu?
Efendim buradan aldım. Bak arkasında şöyle top oyunu da var.
Abi. Bunu istiyorum.
Sarı mı?
Hı hı.
Tamam. Ver bakalım bana.
Oyun oynarım ben.
Sarı mı aldın?
Anne alır mısın defter lütfen lütfen okul için okul için.
Defter mi?
Okul için defter mi? Ya şu an ihtiyacım var mı okulda? İlkokulda deftere ihtiyaçları var mı bilmiyorum.
Ya defteri
Var, niye olmasın?
Var mı?
ama.
Var var, al onu da al.
Tamam, alalım bunu da o zaman.
Teşekkür ederim. Onlara da bir tane alalım. Bunlar baba bir tane ya gol attı.
Büyük.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Şu çok güzel olur ha masalara.
Evet, kalemlik olarak değil mi?
Babacığım, babacığım, baba Fenerbahçe,
Sizin masalara çok güzel olur şunlar.
Sessiz sessiz olalım.
babacığım, baba Fenerbahçe gol attı.
Fenerbahçe gol mü attı?
Evet. Onur Fenerbahçeli artık baba.
Maçı mı vardı?
Evet.
Sen takımını mı değiştirdin?
Hı hı.
Ne oldun?
Kapaklı kalem alacak mısın? Hı.
Hangi hangi takımlı oldun?
Ben alacağım.
Söyle. Kızmayacağım.
Fener.
Söyle. Düşecektin ha?
Fenerbahçe.
Tamam olsun. Çak.
Baba, baba sana bir şey söyleyeceğim.
Hepsi bizim takımımız. Ama ben Beşiktaşlıyım biliyor musun?
Baba sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Gol attı benim takım.
Tabii gol attı herhalde maç yap. Ben bilmiyorum. Ben hatırlamıyorum. Ama atıyor, gol atıyor. Bantlara bak.
Şu bantları annene ver, lazım olur. Bak.
Ya sabah.
Silgi olduğunu zannetmiyorum.
Silgi mi bakıyorsunuz?
Yani silgi bakıyoruz.
Şu bunlar iyisiler mi?
Evet.
Şunu al. Almıyorum.
Silgi de seçemiyoruz.
Hı.
Ama bir sürü silgiler var bakın.
O kadar çok seçenek var ki.
Bunu istiyorum.
Silgi çok.
Al bunu istiyorum.
O kadar çok seçenek var ki hangisini seçeceğini bilmiyor şu an.
Anne seçtim. Seçtim bile.
Sarı mı?
Hı hı.
Sarı değil ki.
Bu çok küçük. Bu sarı, neon sarı.
Yeşil değil mi?
Hayır yeşil. Bak şu yeşil noktası yeşil.
Açık yeşil. He tamam.
Bu iyi silmez anneciğim.
Baba. Tamam anne.
Sırf Beşiktaş diye mi?
Bakayım silgisine.
Ben Beşiktaş.
Bakayım.
Şu böyle.
Ay, çok güzel. Beğendim. Güzel.
Tamam. Bir de şey almamız lazım.
Başka?
Güzel bir kurşun kalem. iki üç tane.
Kurşun kalem.
Ben seçeceğim. Artık buradan gideyim.
Kurşun kalem. Kurşun kalem nerede Onur?
Onu arıyorum şimdi. Kurşun kalem.
Bak burada var.
Onur.
O kurşun kalem değil anneciğim.
Bu.
O da değil.
O değil.
Burada olabilir, gelin.
Biraz ilerleyin. Heh, orada.
Burada bir sürü. Aa, burada burada.
O değil kurşun kalem.
Ha, burada da Beşiktaş'ın kurşun kalemi var bak.
Aa, Fenerliyim de.
Evet ama biz
Fener'in de var.
Ben bunu istiyorum.
o, o değil. Sana onlar değil. Şunu.
Karar verdiniz mi?
Bunu istiyorum.
O ne?
Bunu kurşun.
Niye bu?
Kurşun kalem.
Nereden buldun bunu?
Buralardan bir yerler.
Ha şuradan almışsın.
Hı hı.
Bu
Emin misin bunu istediğine?
Eminim.
tamam, sevmiştir.
İkisini al.
Tamam al.
Onunla daha iyi tutar
Bir
İkisini al.
hem.
tane daha al. Bundan bir tane daha alabilirsin. Farklı bir renk al istersen. Şuradan aldım bak şunun içinden.
Buradan da bir tane daha.
Bak, turuncu.
Bu, bu olmaz.
Geri koyuyorum o zaman.
Mavi al.
Şu olmaz. Bu olur mu? Hangisini seç?
İkisi de aynı. Şu an iki tane aynı seçtim.
Tamam, onu al.
Tamam.
İki tane aynı.
Karar verebildin mi? Tamam mı?
Verdik ya. Bence şöylelerinden alsa daha iyi.
Hangisi aldın?
Anne bunlar ne?
Aa bu kırmızıymış.
Kırmızı kalem o.
Bunlar ne?
Şunun dediğinden. Neyse tamam bunu istedi.
Anneciğim bunlar ne?
Bunu alsın.
Bunlar ne?
Kalem tutacağı onlar.
Alır mısın? Bir tane alır mısın?
Tam.
Burada daha fazla var.
Onlara şu an ihtiyacı yoksa kalem tutabiliyorsun.
Tam almak istiyorsan da al.
Tamam almayalım.
Bak şunlardan alsa Devran daha iyi olur aslında. Bunlar daha iyi tutmak için.
Evet.
Onları tutar.
Bu var. Bir de şu var.
Abi bunlar siyah mı?
Bunlar da var.
Bunlar siyah mı?
Onlar ne? Tamam.
Boyama için. Ben de sana yardımcı olayım. Yoksa bizim alışveriş bitmeyecek.
Sonra sonra neye ihtiyacımız var biliyor musun?
Silgi kalem aldın. Renkli boyalar alacak mısın? Belki şunlardan lazım olabilir. Şunlardan alalım.
Bunlar da
Bunlardan evet.
Ee, bunu aldık.
anne alır mısın? Gerçek gerçek.
Ona o ne ki? Ne bu?
Gerçek.
Parmak boyaya ilkokulda ihtiyacın yok. Bu anaokulunda kullanılıyor.
Yok yok, ona gerek yok. Bir tane bir şey görmüştüm şurada. Oo, şu. Çok güzel bir kalemlik. Bunu da ver.
İsterim.
Onu da koy.
Ama anne.
Sen ne yapıyorsun?
Baba ama ben.
Oyuncak istiyorsun değil mi sen?
Hı hı.
Oyuncak yok.
Ya.
Kırtasiye'ye geldik. Alışveriş yapıyoruz.
Şurada mı aldın?
Başka?
Makyaj alayım mı?
Bir de e, boyama kalemleri.
Ben bir şey alıyorum. Okul eşyalarımı alıyorum.
Tamam. Boyama kalemi de alalım şunu.
Kalın ama heh, kalın olacak.
Kalın uçlu.
Tamam.
Ben ressam.
Bunu da aldık.
Yok.
Tamam, başka.
Makas alalım. Mavi al.
Alır mısın?
Makası aldık. Makasını almıştık zaten.
Bu buna gerek yok.
Peki şöyle yazı defterlerine ihtiyaçları olacak mı acaba?
İki tane koy.
Ama bu şey bu şekilde mi oluyor ilkokulda bilmiyorum.
Onu okulda söyleyecekler. Sen sadece kırtasiye malzemesi, işte boyama, tıraş, silgi, kalem. O tarz bir şeyler.
Anladım.
Dosya. Gitme. Araba gitme.
Bak şimdi Onur neyle geliyor.
Gitme anne.
Yine mi kılıç? O kılıç,
Gitme.
Kaç para o kılıç ya?
Gitme. Ya nereden aldın?
Hayır, onun ucu var. Birbirinize zarar verirsiniz.
Ya ama anne neyine zarar vermeyeceğim.
o kılıcı kaç kere istedim şu an?
Verirsin. Hiç.
Yok vermez vermez.
Ben kılıca izin vermiyorum.
Gel.
Olmaz.
Hayır, kesinlikle kılıca izin vermiyorum.
Ya ama oğlum.
Tamam.
Anne bunlar bak daha nerede bak.
Bir tane de oyun hamuru alalım. Şu oyun hamurunu da alalım.
Ya.
Tamam, bakalım bunları aldık mı?
Onlara
Ama oyun hamuruna da ihtiyaç yok aslında.
Arkadaşlar alışverişimiz bitti. Kırtasiye ürünleri aldık. Okul öncesi için. Gösterelim malzemeleri.
Şöyle.
Gördüğünüz gibi boyama kalemleri, tıraş, makas, silgi gibi aldık.
Aldık yani yeterli olanları.
Alışverişimizi yaptık. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar görüşürüz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.